Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekulul amenu. İman edenler diyor olacak. Diyecek aslında burada. Diyecekler. Ne için diyecekler? Cihad için. Cihad için diyecekler ki levla unzilet suretin. Cihad hakkında bir sure indirilse de, evet, feiza efendim unzilet suretin, yani indirilse de bir savaşsak diyecekler. Ama ne zaman ki feiza unzilet suretin, sure indirildiği zaman nasıl? Muhkemetün, hikmetlendirilmiş, yani içinde savaşın zikredildiği, emredildiği sure indirince ve zükra fihel kıtal, onda savaştan bahsediyor. Yani Allah insanları cihad etmeye müsaade ettiği zaman rayete görürsün kimi ellezine fî kulum, kalplerinde olanları, merazun, hastalık olanları yenzuruna ileke, sana bakarlar diyor peygamberimize. Efendim işte cihad ayeti geldi, artık cihad emri çıktı deyince nazaral maşiyi, baygınların baktığı gibi bakarlar. Nasıl? Aleyhi minelevt, üzerine diyor ölüm baygınlığı bakmış kimsenin baktığı gibi sana bakarlar. Nereden de çıktı bu gibisinden. Evet. Fe evlâ lehum, halbuki onlara layık olan, uygulanan nedir? Taatun. Onlara itaat etmeleri gerekir bu emre. Ve kavlun marufun, güzel bir şekilde güzel sözle karşılayıp güzel sözlemeleri gerekirken hem savaş istiyorlar, savaşta çıkınca ne yapıyorlar? Efendim ona razı olmuyorlar. Evet. Feyza nizam ki azemel emri. Yani bir müşavere yapılan bir emre karar verdiğin zaman, hüküm verdiğin zaman felev sadakullâhe, eğer Allah'ı tasdik etseler de onlar lekâne hayran lehum. Onların hayırlarını olur. Yani e Allah bu emri verdikten sonra Allah madem savaş istiyorsunuz, aha ben de size savaş yazdım dediği zaman ona uysalardı onların iyiliğine, hayrına olur demiş. Evet. Şimdi Peygamber de onlara şöyle diyor. Fehel asaytüm, sizden beklenmez mi, umulmaz mı? İn tevelleytüm, yüz çevirmeniz, en tüfsüdü, fesat çıkarmanız fil ardı, yeryüzünde. Veyahut da şöyle diyelim. Bu tevelle kelimesi işte iş başına geçmek, yetkili olmak manasına geliyor. Size diyelim bir güç kuvvet verilse, idare sizin elinizde olsa, sizin yeryüzünde fesat çıkarmanız sizden beklenmez mi? Ve tugattu erhamekum, Allah'ın emrettiği akrabalık bağlarını kesmek, yeryüzünde fesat çıkarmak sizden beklenmez mi? Yani Allah Teala işte yani bil, beklenir manasında hmm. Bunu böyle demiş, evet. Ulaikünler var ya, ellezine la'anehumullah. Allah'ın lanettiği kimseler bunlardır. Allah onlara lanet et. Niye? Savaş sitelere gitmiyorlar. Akrabalık bağlarını kesiyor. Ellerine bir yetki geçince hemen fesat, ortalığı fesada veriyorlar. Evet. Fe eshammehum, Allah onları sağırlaştırdı. İşte diyelim kulaklarını. Ve a'ma ebsarım, gözlerini de kör etti. Yani bunlar gerçeğe duyamazlar. Gerçeği söyleyemezler. Evet. Efela yetedebberûnel Kur'ane. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Kur'an'ın hikmet ayetlerini düşünüp de ibret almıyorlar mı? Em yoksa alâ kulûbün bin, kalplerinde var mı? Ekfali, kalplerinde kılıflar vardı. Bundan dolayı mı Kur'an'ı anlamıyorlar, düşünmüyorlar?
İnnellezine o kimseler ki irteddü döndüler, yani dinden dönen mürted olan kimseler var ya, ala edbarim arkalar üzerine, yani imandan efendim küfre dönen kimseler. Min ba'de ma tebeyyene lehumul huda. Hidayet onlara açıklandıktan sonra, peygamber gelip onlara açıkladıktan sonra, kitap gelip açıkladıktan sonra hala ona dönenler var ya, evet. Eşşeytanu sevvele lehum. İşte şeytan onlara yaptıkları amelleri güzel göstermişti de böylece onlar bu şeyden efendim imandan küfre dönmüşlerdir. Ve emla lehum. Şeytan onlara mühlet verir. Yani onlar işte efendim hayaller kurdurur. Allah büyük, affede, helal de yapın gibisinden ne yapıyor? Böyle uzun emeller kurdurarak da şeytan onları yolundan sapıtır diyor. Zalike işte bu, yani şeytanın onları saptırmasının sebebi beğenmem çünkü onlar gâlü derler ki lezine kerihu kerih görerekten bak. Gâlü lezine o kimseler ki kerihu kerih gördüklerini, yani Müslümanların zayıflarını, garibanlarını dediler. Ma nezzelallahu Allah Teala indirmedi senudiykum bi bazı emri. Allah Teala'nın diyor, eğer şöyle diyelim, Allah Teala'nın indirdiği emirlerde efendim bazılarında size uygulanırsa, yani peygamber size bir ceza vermeye kalkarsa biz ona itaat etmeyeceğiz diyor. Öyle diyelim. Ma nezzelallahu Allah indirdiğinde senutikum itaat edeceğiz bir bazı emir, bazı emirlerde. Yani size bir ceza verilirse, peygamber tarafından bir zarar verilirse biz de size itaat edeceğiz, yani size yardım edeceğiz. Veyahut da size uyacağız dediler. Vallahu Allah yâlemi bilir ısrarahum. Onların içindeki sırlarını bilir. Yani burada onları teşvik ediyor ama yapmayacaklar yani. İşte diyelim ki peygambere karşı getirecekler. Peygamber de onlara bir ceza verdiği zaman ona uymayacaklar. Yani onları peygamberle karşı karşıya getirmek için böyle bir sır gizlediler diyor. Evet. Fekefe nasıl olur? İza tevfetümül melaiketü. İşte böyle iki türlü yana dönen olan kimseleri melekleri vefat ettirdiği zaman yadribune vücuhum ve edbarahum. Onların yüzlerini ve arkalarına vuraraktan onların canlarını aldığı zaman onların halleri nasıl olacak diye Allah Teala onların durumlarını bize bildiriyor. Evet. Zalike işte bu, yani onların meleklerin böyle azap etmesinin sebebi beğenmem çünkü onlar ittebo tabi olurlar. Ma sahadallahu Allah'a kızdıracak şeylere tabi olurlar. Yani hep yaptıkları şey Allah'a isyan etmek, karşı gelmek. Dolayısıyla Allah'a kızdıracak şeylere tabi olurlar da onlar da melekler de böyle onları canları zorla alırlar diyelim. Ve kerihu kerih de istemediler. Rızvanehu Allah'ın rızasında istemediler. O zaman fe ahbede amel işte böylece ameller de boşa gitti. Yani cehennemi boyladılar. Peki em hasibe zanneder mi kim? Ellezine fî kulûbihim merazun. Kalplerinde hastalık olan kimseler zannediyorlar mı? Ne? En len yuhrice Allahu. Allah Teala'nın çıkarmayacağını, açığa çıkarmayacağını. Ne? Ezganehum. Onların kinlerini. Yani kinlerini Allah Teala onları bilmiyor mu ki onlara ceza vermesi manasında Allah onların kinlerini açığa çıkarmayacak mı demiş. Ve burada da bitmiş. Evet. Sadakallahul azim.